Merhabalar. Az önce hatta tam böyle soru formatında da <clears throat> yazamadım. Ama hani bir şeylere dikkatinizi çekmek adına e, bu f ile türevi aynı e, koordinat düzlemine çizilmiş olup sorulan soru tiplerine böyle gene bakış açısı kazandırmak için hazırladığım bir soru. Bunun çözümüyle biraz uğraşalım. Şimdi koordinat eksenleri yok. F ve F türev fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Tabii yanında şey yazmak lazım. Hani F türev doğrusal. E tabii F türev doğrusal olunca bu tabii F türev. F'de ne oluyor? Bir F'de ne oluyor? Bir parabol oluyor. F'yi de parabol olarak çizdik. Bakın bunlar birbirine teğet olarak resmedilmiş yani. Fonksiyonla türevi birbirine teğet olabilir mi? Olabilir. Tabii bunları dediğim gibi hani e, bir deneme sorusu veya kitaba konacak soru ise hep belirtmek lazım. Şurası fonksiyonun ekstremum noktası. Oradan işte y eksenine paralel iniyorum. Ve şurada bir alan oluşuyor gördüğünüz gibi. Diyor ki bu taralı alan, taradım orayı zaten, iki birim kare ise F'nin F ikinci derece bir polinom fonksiyonu baş katsayısı kaçtır? Soru bu. Şimdi bir düşünelim. Şöyle bir şey düşünelim. Şimdi fx baş katsayısı a olsun. Ax kare artı bx artı c diye bir <clears throat> parabol polinom fonksiyonu ikinci dereceden. Türevi de iki ax, iki ax <clears throat> artı b. Şimdi buradaki, buradaki alan aslında şöyle bulunur değil mi integralde? Tabii x ekseni ve y ekseni nerede bilmiyorum ama hani şu nokta M noktası olsun. Şu noktada N noktası olsun. Şu integralle bulacağım yani. Diyeceğim ki M'den N'ye, M'den N'ye üstte kim var? Fx var. Fx eksi altta kim var? F'in türevi var. Fx eksi f'in türevi x dx. Böyle bir integral yapmam lazım. Tabii fx'i de tam bilmiyorum. Türevini de tam bilmiyorum. Fakat birbirlerine teğet olduklarını biliyorum. Bakın. Şimdi birbirlerine teğetlerse bu şu demek. Demek ki ben bunları ortak çözersem, fx ile f türev x'i ortak çözersem, ki ortakla çözmek için hepsini bir tarafa topluyoruz değil mi? Fx eksi f türev x eşittir sıfır yapacağım. Bu denklemin bir tam kare olması gerekiyor bakın.
Bu denklemin bir tam kare olması gerekiyor. Çünkü birbirlerine teğetler, tek noktada kesişiyorlar. Peki fx'in baş katsayısı a. Bakınız. F'ten türevini çıkartınca kareli bir ifade oluşuyor. Bakın burada çıkartabilirim. Kareli bir ifade oluşuyor. Baş katsayısı hala a. Yani o zaman benim bu tam kareli olması gerekiyor dediğim ifade a parantezinde böyle bir tam kare olması gerekiyor. Öyle değil mi? Hatta bunlar nerede kesişiyorlar bakın. Apsisi kaç bu noktanın? Ne? Ha, o zaman burası x eksi n'nin karesi tarzında olmalı. Yani aslında şu ifadeyi, şu ifadeyi a çarpı x eksi n'nin karesi haline getiriyorum bakın. Yani yavaş yavaş tane tane anlatayım istiyorum. Bu ikiymiş yani, değil mi? Şimdi burada bir de bir şeye dikkat edeceğiz. Bakın. Şimdi f neydi? Ax kare artı bx artı c, değil mi? Peki f ile f türevi ortak çözdüğümde nasıl bir şey oluşuyor? Ax kare, yani çıkarttığımı düşünüyorum. Bakın şu işlemi yapıyorum. Ax kare artı b eksi iki a tane x artı c eksi b eşittir sıfır oluyor. Değil mi? Şimdi f'nin bu yerel minimum noktası, yani şu m dediğim şey yerel minimum noktasının apsisi. Bu türevini sıfırlayan yer değil mi? Yani o m dediğim şey aslında ya da r'si tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a ya da türevini aldım iki a x artı b sıfırladım eksi b bölü iki a geldi. Yani m dediğim değer eksi b bölü iki a. Peki n dediğim değer, yani şu ifade bir tam kare ya, bakın. Bu ifade neyin tam karesiydi? Yukarıda da öyle yazdık. X eksi n'nin tam karesi, başında a vardı. Değil mi? Peki n, n dediğim şey A B türünden nasıl yazılabilir? Ya buradan R'yi gene yazabilirim ya da şöyle yapayım. Hani biraz fantazi olmuş olsun. Bunu açayım. A kare eksi iki e, nx artı n kare eşittir sıfır gibi oluyor değil mi? E bunu da dağıtıyorum. Ax kare eksi iki a n x artı a n kare. Amacım n'yi bulmak. E şimdi şu kısmın şunun aynı olması gerekmiyor mu? Yani x'in katsayısı yukarıda b eksi iki a, aşağıda ne? Eksi iki a n. E n'yi nasıl bulurum ben? Bunu eksi iki a'ya bölerek bulurum. Eksi b bölü iki a artı bir oluyor bakın n. Yani aslında n dediğim şey m'nin de bir fazlası oluyor. Ya da m n'nin bir eksiği oluyor bakın. Burası m zaten. Ha, o zaman şöyle bir şey oluyor bu bizim integralimiz. Bakın şurası, şurası n eksi bir oluyor.
Yani bak dikkat et. Dikkat et. Şöyle bir şey yakalamış oluyorum aslında. Şurayı sileyim. Güzel güzel yazdık aslında burada. Yazım da şu an çok güzel oldu. Normalde çok da güzel tablette yazamıyorum. Ha, yüz yüze görsek yazım hakikaten güzeldir. Ama tablette biraz elim havada kalıyor. Çok güzel yazamıyorum. Burası ne oluyor? A çarpı x eksi n'nin karesi. Dx bakın. Şimdi bu şöyle bir parabol değil mi? N sayısını pozitif seçeyim. Çok fark etmeyecek. Şöyle bir parabol olacak bakın. E, n eksi bir de burada. Değil mi? E şurası bir birim. Ha, baş katsayısı ne bunun? A. Bu parabolde pratikler videosunda çekmiştik hatırlarsanız. Şurası da ne kadar yapar? A yapar. Yani birin karesini A ile çarpıyordum. E şu alan çarpıp üçe bölüyorduk. A çarpı bir bölü üçtü. Aa, kaçmış o alan? ikiymiş. Buradan A'nın da altı olduğunu görüyorum bakın. Değişik bir soru oldu. Yani valla şu grafikleri çizerek inan başladım. Hani dedim bunları çizeyim, ne sorabilirim, teğet olsunlar falan. Oradan başladık. Buralara kadar geldi. Ee, enteresan şeyler de çıkarttık. Umarım dediğim gibi bir gene soru tutturmak zaten aslında hayalim. Ee, umarım sınavda da işinize yarayacak birkaç şey bu, bu videodan da öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.